seksen bir ilde dar gelirli vatandaşlar için uygun koşullarda beş yüz bin sosyal konutun satışa sunulacağı bu proje için başvurular on Kasım iki bin yirmi beş on dokuz Aralık iki bin yirmi beş arasında toplanacak. İnşa ve ihale süreci iki bin yirmi beş Kasım itibarıyla başlayacak. Hak sahibi belirleme kuralları yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beş yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Teslimatların ise iki bin yirmi yedi Mart itibarıyla başlaması planlanıyor. on sekiz yaşını tamamlamış, geriye dönük on yıldır T C vatandaşı olanlar kampanyadan faydalanabilecek. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri ve gazi, Kıbrıs, Kore yüzde beş. Engelli vatandaşlarımız, yüzde beş. Emekli vatandaşlarımız, yüzde yirmi. üç ve daha fazla çocuklu aileler, yüzde on. Yaşı on sekiz otuz arasında olan genç vatandaşlarımız, yüzde yirmi. Diğer alıcı adayları. Başvuru yapılacak yerlerde, il ise ilde, ilçe ise ilçede, belde ise beldede, adrese dayalı kayıt sistemine göre, başvuru döneminden geriye doğru bir yıldan az olmamak koşuluyla ikamet ediyor olma şartı aranacak. Emekliler ve deprem bölgesi illeri için nüfusa kayıt veya en az bir yıl ikamet şartı aranacak. Şehit aileleri, terör, harp ve vazife malulleri kategorisinde başvuru yapacak olanların, proje ilinde üç yıldan az olmamak koşulu ile ikamet ediyor olması gerekecek. İstanbul için, hane halkı aylık net geliri en fazla yüz kırk beş bin Türk Lirası, diğer iller için hane halkı aylık net geliri en fazla yüz yirmi yedi bin Türk Lirası olmalı. Tüm konutlar yüzde on peşinat, iki yüz kırk ay vade ile satışa sunulacak. Konut fiyatları İstanbul ve Anadolu illeri için farklı olacak. Anadolu'da bir artı bir konutların taksit tutarı altı bin yedi yüz elli Türk Lirası, altmış beş metrekarelik iki artı bir konutların taksiti sekiz bin iki yüz elli Türk Lirası, seksen metrekarelik iki artı bir konutların taksit tutarı dokuz bin dokuz yüz otuz sekiz Türk Lirası olacak. İstanbul'da elli beş metrekarelik bir artı bir konutların taksit tutarı yedi bin üç yüz on üç Türk Lirası, altmış beş metrekarelik iki artı bir konutların taksit tutarı dokuz bin yüz seksen sekiz Türk Lirası, seksen metrekarelik iki artı bir konutların taksit tutarı on bir bin altmış üç Türk Lirası olacak. T C Ziraat Bankası A Ş, T Halk Bankası A Ş, T Emlak Katılım Bankası A Ş şubeleri aracılığıyla veya E-Devlet üzerinden başvuru yapılabilecek. Bir hane halkı adına, yani kişinin kendisi ve eşi adına yalnızca bir adet başvuru yapılabilecektir. Sehven birden fazla başvuru yapılması durumunda ikinci başvuru yapan eşin başvurusu iptal edilecektir.
Proje kapsamında iki yüz bin adet seksen metrekarelik iki artı bir, yüz elli bin adet altmış beş metrekarelik iki artı bir ve yüz elli bin adet elli beş metrekarelik bir artı bir konutlar satışa sunulacak. İkamet edilen ilçede proje bulunmaması halinde il merkezindeki projeye başvuru yapılabilecek. Büyük şehirlerde, merkez ilçelerde ikamet edenler ilçe ayrımı olmadan il merkezindeki projeler için başvuru yapabilecek. İkamet edilen ilçede proje bulunmaması halinde il merkezindeki projeye başvuru yapılabilecek. Büyük şehirlerde, merkez ilçelerde ikamet edenler ilçe ayrımı olmadan il merkezindeki projeler için başvuru yapabilecek. Kampanya süreci. Başvuruların iki bin yirmi beş Kasım ayında toplanması planlanıyor. Eş zamanlı olarak konutların inşasına da iki bin yirmi beş Kasım itibarıyla başlanacak. Kura çekiminin ise Aralık, Ocak ve Şubat aylarında yapılması hedefleniyor. Konutların teslimatına iki bin yirmi yedi Mart ayı itibarıyla başlanacak. İkamet şartı. Başvuru yapılacak yerlerde, il ise ilde, ilçe ise ilçede, belde ise beldede, adrese dayalı kayıt sistemine göre, başvuru döneminden geriye doğru bir yıldan az olmamak koşuluyla ikamet ediyor olma şartı aranacak. Büyük şehirlerde merkez ilçelerde ikamet edenler ilçe ayrımı olmadan il merkezindeki projeler için başvuru yapabilecek. İkamet edilen ilçede proje bulunmaması halinde il merkezindeki projeye başvuru yapılabilecek. Başvuru koşulları. Konut satın almak için başvuruda bulunanların, kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukları üzerine T C sınırları dahilinde tapuda kayıtlı bağımsız konutlarının bulunmaması, kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocuklarının daha önce toplu konut idaresi ile sözleşme yapmamış olması ve başvuru sahibinin on sekiz yaşını tamamlamış olmakla birlikte en az on yıldır T C vatandaşı olması şartları aranacaktır. Başvuru hakkı ve gelir sınırı. Bir hane halkı adına, yani kişinin kendisi ve eşi adına, yalnızca bir adet başvuru yapılabilecektir. Sehven birden fazla başvuru yapılması durumunda, ikinci başvuru yapan eşin başvurusu iptal edilecektir. Aylık hane halkı gelirinin, kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukları, başvuru dönemi itibarıyla son on iki ay ortalamasının en fazla net yüz yirmi yedi bin Türk Lirası, İstanbul ili için yüz kırk beş bin Türk Lirası olması gerekmektedir. Başvuru bedeli, beş bin Türk Lirası. Şehit yakını ve terör malullerinden başvuru bedeli alınmayacaktır. Başvurular T C Ziraat Bankası A Ş, T, Halk Bankası A Ş ve T Emlak Katılım Bankası A Ş'nin proje ilinde bulunan yetkili şubeleri ve E-Devlet aracılığı ile yapılacaktır.